Evet.
Evet, Beşiktaş taraftarıyla birlikteyiz. Heyecanlı bekleyiş var. Uzun bir aradan sonra deplasman e, deplasmana gidiliyor.
Deplasman yasağı kalktı.
De, de, yasak kalktı.
Evet.
Duygular ne hocam? Heyecan var mı deplasmana gitmek için?
Ee, bizim Beşiktaş olan her yerde heyecanı olur zaten. Kalbimiz yatıyoruz, kalkıyoruz.
Evet.
Beşiktaş da atıyor.
Türk bir tribüncünün şifası ya, deplasman tribünü diyebilir miyiz ya?
Sevi Yani uzun zamandır gidemiyorduk. Ee, eşimizi görmeye gideceğiz inşallah.
Eyvallah.
Nişanı yapacağız, düğünü de burada yapacağız inşallah.
Eyvallah. Var mı skor tahminin?
Ee, iki bir alırız diye düşünüyorum.
Tamam, çok teşekkür ederim hocam.
Abubakar'la Cenk atar diye.
üç beş olur diyorlar karşı taraf, fark olur diyorlar ama.
Onlar geçecekler o işi ya.
Fark etmez, biz Beşiktaş her, her zaman her yerde yenilse de fark etmiyor yani. Bizim Beşiktaş aşkımız fark.
Eyvallah, tamam. Hocam sizin duygular ne? Deplasmana gidiyorsunuz uzun, uzun bir aradan sonra.
Biz çok heyecanlıyız. Kaç sene bunu bekliyoruz. Allah nasip etti gitmeyi. İnşallah iki bir alacağız maçı.
Eyvallah.
Skor tahmini yapayım ben sadece.
Duygularım bu kadardı.
bir sıfır Abubakar atar.
bir sıfıra bakalım.
bir sıfır Abubakar.
Tamam, çok teşekkür ederim.
bir sıfır olsun bizim olsun diyelim.
Bizim olsun.
Eyvallah.
iki bir diyoruz biz.
Biz de e, bu röportaj için teşekkür ederiz.
Çok biz de ayağınıza sağlık.
Ee, biz de e, geldik.
Sağ olun.
Yalova'dan geliyoruz bu arada.
Eyvallah Kartalları.
Yalova Kartalları bizim.
Ay, ağzın, ağzınıza sağlık.
Yalova'dan geliyoruz. Aynen.
Yalova Kartalları.
Ağzınıza sağlık. Ayağınıza sağlık.
Sağ ol.
Ee,
Başarılar diliyorum.
Eyvallah,
sağ olun.
Kolay gelsin.
sağ olasın.
Sağ olun.
Hangi
Tribüncü arkadaşlar heyecanlı bir şekilde bekliyorlar. Uzun bir aradan sonra deplasmana gidiyorlar. Duyguları size bırakayım. Ne diyorsunuz? Ne, ne yapacak Beşiktaş taraftarı bugün orada?
A- Abi öncelikle eee, deplasman yasağının kalkması tekrardan bizim için güzel, sevindirici bir şey. Ülke futbolunun daha iyi ileriye doğru gittiğinin bir adımı. Önceden yasaklar vardı, deplasmanlara gidemiyorduk, sevdamızı haykıramıyorduk.
Eyvallah.
Bugün Allah'ın izniyle inşallah deplasman tribününde olacağız. Beşiktaş'ımızın yanında olacağız. Sayısız kartal geliyor bugün oraya. Biletli olan kardeşlerimiz var, olamayan kardeşlerimiz var. Takımın durumu ortada. Ona rağmen olumsuz bir hava yaşamıyoruz. İnancımız tam. Takıma güveniyoruz. Kendimize güveniyoruz.
Eyvallah.
Ondan sonra inşallah bugün bir sıfır olsun bizim olsun. Tribünde hakkını sonuna kadar vereceğiz. Aynı zamanda İsrail'in Filistin'e yapmış olduğu şeyi de buradan kınıyoruz. Müslümanlara yapılan tüm dünyaya yapılmış bir şeydir. Yani Allah yardımcıları olsun.
Eyvallah.
Hani terörist İsrail'dir yani, bunu bilmeyen de yoktur, şey de yoktur. Bugün onunla ilgili tepkimizi de koyacağız. Yani Beşiktaş tribünü her zaman her yerde hakkını vermiştir.
Skora endeksli değiliz abi. Skora
Eyvallah.
Hakkını da vereceğiz.
endeksli değiliz.
Neden gelmiş sarı kırmızısı? Beyoğlu yazması. Sen var ya sen.
Beşiktaşlı taraftarlar deplasmana gidecekler. Heyecanlı bir şekilde bekliyorlar. Uzun bir aradan sonra deplasmana gidiyorsunuz. Duygular ne? Heyecan var mı?
Vallahi heyecanlıyız. Ee, sekiz yüz kilometreden geldik.
Oo, nereden geldiniz?
Kayseri'den.
Oo, hoş geldiniz.
Aynen. Uzun zamandır bekliyorduk. Güzel oldu. Şeysiz tadı olmuyor.
Şey der miyiz yani? Bir tribüncünün şifası e, deplasmandır diyebilir miyim?
İnşallah biz, biz üzerimize düşeni yaptık.
Deplasman tribünü.
Kalanı artık takımda vallahi.
Var mı kafada skor?
Bence üç bir.
üç bir.
üç bir alırız.
Eyvallah. Ee, siz ne diyorsunuz hocam? Duyguları ne? Deplasman yasağı kalktı, deplasmana gidiyor.
Duygularım çok çok heyecanlıyız.
Evet.
Deplasmana gidiyoruz. Daha heyecanlı bir durum var mı?
Değil mi? Bir tribüncünün şifası yani.
Tabii. Deplasman, özellikle deplasman. Konsantre taraftar.
Galatasaraylılar diyor ki üç olur, beş olur, fark olur diyorlar. Siz ne diyorsunuz?
Galatasaraylılar her zamanki gibi boş yapıyor.
üç olur da öbür türlü olur.
Ee, yani biz ne zaman gitsek biz her deplasmanı kazandık şimdiye kadar.
Bizden yana olur.
Hiç sıkıntı yok.
Skor var mı?
Skor e, üç sıfır, dört sıfır veya beş sıfır.
O derece yani. Peki hocam.
O derece olur.
Eyvallah.
Sıkıntı yok.
Hocam sizden alalım. Duyguları ne? Deplasmana gidiyorsunuz uzun bir aradan sonra yasak kalktı.
Alıştık deplasmanlara ama bir süre ara verdik tabii. De bugün derbi başka oluyor.
Derbi başka ya. Derbi, derbi ol.
İnşallah Fener'e de gideceğiz. Onu da açacaklar. Yapacak bir şey yok. Çıkacağız, oynayacağız bugün. Zor maç.
Evet.
Ama kazanmamız zor. Beraberliği alsak ben iyi diyorum. Objektif olmak gerekirse.
Eyvallah. Ben de biraz daha realist bakıyorum konuya diyorsun yani.
Me- Mecbur.
<laughs> Eyvallah.
elli beş bin kişiye gidiyorsun.
Evet evet.
Evet hocam, sizin duygular.
Ya ya deplasman tabii var.
Önce deplasman yasağı kalktı. Herhalde bir heyecan vardı derbiye, deplasmana gitmek için.
Derbinin havası çok başka ama deplasman yasağının kalkması gerçekten çok güzel oldu. Keyifli olur. Zor maç gerçekten. Hani gerçekçi konuşmak lazım ama keyifli olur. Tribün daha da keyifli olur. Bakalım, skordan bağımsız güzel gidiyoruz.
İlk deplasmanından.
Eyvallah. Hadi bakalım.
Ajax hariç.
Başarılar arkadaşlar. Ağzınıza sağlık.
Teşekkürler.
Sağ olun. Evet, deplasmana gidecek başka iki arkadaşla daha birlikteyiz. Heyecan vardır herhalde uzun bir aradan sonra e, deplasman yasağı kalktı. Deplasmana gidiyorsunuz. Nedir duygular? Maça, deplasmana gitmenin duygusu.
Vallahi bayağı heyecanlıyız.
Bir tribüncü olarak.
Çünkü yıllardır gidemiyorduk. Bayağı heyecanlıyız. Bir de tabii üç büyüklerin derbisi olunca daha bir heyecanlı oluyor.
Evet.
Yani inşallah alacağız. Bizim umudumuz var.
Evet.
İnanıyoruz. Alacağız yani. Bunun başka yolu yok.
Kafada var mı bir skor böyle yani? İşte maçın.
Yani bence biz iki bir alırız.
Eyvallah. üç beş olur falan diyorlar.
Beşiktaş iki bir alır.
Fark olur diyorlar.
Ya bence çok olumlu. Tabii bu derbi maçların hani ne olacağı hiç belli olmuyor.
Evet.
Şu an tabii herkes Galatasaray alacağını düşünüyor. Ama derbiler çok farklı oluyor her zaman.
Büyük, büyük takım refleksi diye bir şey var yani hani.
Tabii tabii her zaman diyorum yani derbiler çok farklı oluyor. Ama bence biz bu akşam alacağız maçı.
Eyvallah.
iki bir alacağız inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hocam e, ilk deplasman uzun bir aradan sonra heyecan var mı? Nasıl?
Heyecan var tabii ki. Bu e, deplasman yasağının kalkması Beşiktaş taraftarı için çok iyi oldu. Bizim için bizim için çok iyi oldu. E, gidiyoruz.
Ya diyor, de, bir tribüncü için deplasman şifadır desek yeridir herhalde ya.
E, tabii ki öyle. Geliyoruz, beklesinler bizi.
Eyvallah. Var mı senin kafanda bir skor?
Vallahi Beşiktaş varsa umut vardır. Beşiktaş'ın olduğu yerde hiç kimse favori olamaz. Beşiktaş'ın olduğu yerde Beşiktaş favori olur. Akşam da bunu herkes görür.
Var mı skor?
iki sıfır diyorum.
Tamam. O zaman kim bilirse diğeri ona bir çay ısmarlasın.
Ya yemek ısmarlarız.
Skor challenge.
Yenelim de ben istediğiniz var, bir sıkıntı yok.
Yenelim de ne olursa olsun.
<laughs> Eyvallah hocam. Çok teşekkür ederiz. Ağzına sağlık. Taraftarın kanalı Fernandes T V'den herkese merhaba. Deplasman yasağı kalktı. Ee, uzun bir aradan sonra e, Beşiktaş taraftarı Galatasaray deplasmanına gidecek. Büyük ihtimalle taraftarlar heyecanlıdır. Çünkü bir tribüncünün en büyük tutkusu deplasmana gitmektir herhalde. Duygular nedir hocam? Deplasman yasağı kalktı. Ee, Galatasaray stadına gidiyorsunuz.
Yani e, normalde biz Kadıköy deplasmanına çok gidiyorduk ama uzun yıllar özellikle e, son iki gün kala bir önceki Galatasaray deplasmanı pandemiye takıldığı için uzun süredir Galatasaray deplasmanına gidememenin bir heyecanı ekstra var bu maçta.
Evet.
E, biz bu sevinçle, bu mutlulukla gidiyoruz.
Bir tür, tribüncü için çok co- coşkulu bir şey değil mi? Deplasmana gitmek yani.
Kesinlikle, kesinlikle biz zaten y- yıllardır yıllardır bugünü bekliyoruz.
İçer, içerideki maçtan ziyade.
Çünkü Galatasaray deplasmanının bizdeki yeri hep ayrı olmuştur. Daha heyecanlı, daha atmosferli, daha güzel deplasmanlar oluyor. E, maçla ilgili de biz her şeye rağmen, tüm olumsuzluklara rağmen Beşiktaş'ımıza güveniyoruz. Sonuna kadar da arkasındayız. Zaten sahadaki skorun bizim için pek bir önemi yok. Biz
Ya diyorlar ki üç olur, beş olur falan diyorlar. Galatasaray'la ne diyorsunuz?
herkes bir şey söyler. E, ağızlar torba değil ki büzesiniz. Herkes bir şeyler söyler. Sonuçta maç kağıt üzerinde değil, sahada oynanır. Sahada iyi oynayan, gününde olan kazanır o gün.
Eyvallah.
Akşam göreceğiz ne olacağını.
Sizin var mı kafanızda bir skor?
Ben iki birlik bir sürpriz galibiyet bekliyorum.
O zaman şöyle bir şey yapalım. Ee, skor challenge. Kim e, bilirse diğerleri ona çay ısmarlasın. Eyvallah. Artık siz kendi aranızda belirleyin.
Yani biz yenelim, herkese ben ısmarlarım.
Ben çay ben mütevazi davrandım ama yani siz bilirsiniz.
Biz yenelim, herkese ben ısmarlarım.
Eyvallah. Hocam sizin görüşlerinizi alalım.
Ya benim görüşlerim, öncelikle bir skor tahmini yapayım. Ee, ben bir bir berabere kalırız diyorum.
Evet.
Ee, belki de Aboubakar'ın performansına bağlı. Belki mutlak e, çok sürpriz bir galibiyet de alabiliriz. Ya biz e, doğma büyüme Beşiktaşlıyız. Her zaman e, deplasman olsun, ev sahibi olsun bütün maçlar elimizden geldiği kadar gitmeye çalışıyoruz. İnşallah bu akşam kazanırız.
Siz ne diyorsunuz?
Hocam benim öncelikle e, skor tahminim üç iki kazanırız diyorum.
Evet.
Buradan da Galatasaray camiasına Şinanay E, parçasını armağan ediyorum.
Sezen Aksu'dan.
Kesinlikle Şinanay parçası onlar için yazılmış bir parçadır.
Evet.
Onlara armağan ediyorum. Hakkını da vereceğiz.
Eyvallah.
Teşekkür. üç iki kazanacağız diyorum.
Pardon, evet. Sizden alalım düşünceler.
Golsüz biter maç bence. sıfır sıfır.
sıfır sıfır mı?
Ben öyle düşünüyorum.
Bakalım kim kazanacak? Ee, kim kazanırsa diğerleri ona çay ısmarlasın.
Çay.
Çay değil dünyayı ısmarlarız. Sen rahat ol.
Eyvallah, sağ olun.
İnşallah arkadaşlarım kazanır, ne diyeyim.
Bir Kartal selamıyla bitirsek herhalde şey olur. Tam kemaline erer. Çok teşekkür ederiz. Deplasmana gidecek başka bir Beşiktaş taraftarıyla birlikteyiz.
Evet.
Ee, uzun bir aradan sonra deplasmana gideceksiniz. Ne hissediyorsunuz?
Vallahi çok heyecanlıyız. Çok bekliyorduk.
Evet.
Ee, her zaman Beşiktaş'ın arkasındayız. İl dışında da gidiyoruz biz çünkü sadece Galatasaray deplasmanı, Fenerbahçe deplasmanı değil.
Bir tribüncü için herhalde deplasman e, tribünün de şeyi yeri çok başka yani.
Çok önemli, çok farklı.
Hele derbi derbi ise bu.
Kesinlikle çok. Buraya gelirken bile bu, bu kadar erken geliyorsunuz. Dikkat edin. Daha maça saatler var ve maçtan sonra da büyük ihtimalle bir buçuk iki saat bekleyeceğiz.
Evet evet. Ama gözüne girmiyor değil mi insan hiç?
Hiç batmıyor. Evde çoluğu çocuğu bırakıyoruz. Ee, hiç gözümüz arkada kalmıyor. Buraya gelirken o, o kadar motive geliyoruz ki Beşiktaş'ın aslında gidişatı kötü gözükse bile bu durumlarda aslında biz daha keyifli geliyoruz.
Büyük takım refleksi diye bir şey var.
Biz daha hırslı geliyoruz buraya. Evet, aynen öyle.
Peki karşı taraftan şey diyorlar, üç olur beş olur falan diyorlar.
Öyle bir şey olmaz. Hiçbir zaman olmaz. Derbilerin boyutu farklı. Evet, Galatasaray çok iyi bir ivme yakaladı. Avrupa'da da öyle şekilde ama e, en son maçlarımızda hatırlatırız onlara. Onların şampiyon olduğu senede biz onları sanırım yanlış hatırlamıyorsam üç bir yendik diye hatırlıyorum.
Evet.
Onun için derbilerin atmosferi çok farklı oluyor.
Var mı kafanızda bir skor? Böyle hani içinize geçen bir şey var mı Doğan?
Yani açık, yani gerçekçi olmaksa ben gollü beraberlik bekliyorum.
Hmm.
Ee, ama yenersek de çok sürpriz olacağını düşünmüyorum onların beklediği kadar yani. Çok sürpriz olmaz, öyle söyleyeyim size.
Çok teşekkür ederim hocam.
Rica ederim.
Ağzına sağlık.
Teşekkürler.
Başarılar.
Görüşmek üzere.
Deplasmana gidecek iki Beşiktaş taraftarı daha birlikteyiz. Uzun bir aradan sonra deplasman yasağı kalktı.
Evet.
Ee, nasıl? Heyecanlı mısınız deplasmana gideceğiniz için?
Tabii ki de heyecanlıyız. Deplasman bizim için e, çok güzel bir şey. E, deplasman yasağının olması zaten çok saçma geliyordu bize. İyi ki kaldırdılar.
Evet. Deplasman taraftarın şifasıdır diyebilir miyiz yani? Tribün, tribüncünün yani.
Kesinlikle. Tribünün şifasıdır, doğrudur.
Eyvallah. Var.
Şu stresli günlerde böyle şeylere ihtiyacımız var.
Peki şey var mı? Kafada bir skor var mı? Böyle maç ne olur? Karşı taraf üç olur beş olur fark olur diyorlar.
Öyle bir şey yok yani. Olsa da fark etmez. İyi günde kötü günde Beşiktaş.
Eyvallah. Var mı skor, skor kafanda? Yine de böyle bir içine doğan bir şey var mı?
Ee, sıfır sıfır biter diyorum ben.
Tamam. Hocam sizin e, duygular ne? İlk defa deplasman yasağı kalktı uzun bir aradan sonra maça gidiyorsunuz.
Evet.
Heyecan var mı?
Vallahi heyecan var. Biz de zaten bunu bekliyorduk. Bu deplasman yasağı kadar saçma bir kural zaten olamaz.
Evet.
Ee, bu bizim bir hakkımız.
Evet.
Bizim yıllarca hakkımız elimizden alındı. Ee, biz de Beşiktaş'ımıza kavuşmak için Hasret abimle birlikte Kıbrıs'tan geldik.
Oo, Kıbrıs'tan.
Deplasmana.
Hoş geldiniz.
Hem takımımızı destekleyelim hem de deplasman duygusunu unuttuk. Unutturdular. Yeniden yaşayalım. Skor tahmini olarak da Beşiktaş her zaman oynuyorsa Beşiktaş büyüktür. dört atar beş atar diye bir şey yok. Biz iki sıfır, iki bir yeneriz diye.
Bir tane skor söyle. Bir tane.
iki bir.
iki bir. O zaman kim bilirse bilemeyen bilene bir çay ısmarlasın.
iki bir Beşiktaş.
Başım üstüne, hiç sıkıntı yok.
Eyvallah.
Başım üstüne.
Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sağ olun.
Şikenin kralı, beşinin babası.